Herkese merhabalar. Bugün sizinle dolma biber yapımını paylaşacağım. Öncelikle bir su bardağın yarısı pirinç, yarısı da bulgur olacak şekilde ayarlıyorum. Sonrasında diğer malzemelerimi eklemeye geçiyorum. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tüm soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım bağ dereotu, 2 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı nane, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kimyon ve 2 çay kaşığı da karabiberimi ekleyip bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Sonrasında içerisini temizleyip yıkadığım dolma biberlerimi hazırladığım iç harçtan ekleyerek tencereme diziyorum. Salçalı sosum için 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 su bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 çay kaşığı tuzumu ilave edip salçam iyice çözülene kadar karıştırıyorum. Tencereme dizmiş olduğum biberlerin üzerine ikiye bölmüş olduğum çeri domatesleriyle kapatıyorum. Salça sosumu biberlerin yarısına gelecek şekilde ekliyorum. Sonrasında pişmesi için orta ateşte olan ocağa pişmeye gönderiyorum. Piştikten sonraki hali bu şekilde, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.